Selam. Rüzgara paralel video. Böyle başlık mı olur? Öğretmen olursa böyle olur. Şimdi tiyatro üzerine çalışıyordum. Türk tiyatrosu, geçmişi, dünya tiyatrosu, onlarla ilgili dershanedeki öğrencilerim için böyle sağlam, hoşlarına gidecek notlar hazırlıyorum. Sadece o bölüm kaldı bizde, bir de uygulamalar. Aklıma geldi. Bütün öğrenciler tiyatronun geçmişini bilse ne güzel olur diye düşündüm. İşte tiyatroyu bilse ne güzel olur diye düşündüm bütün gençler. Zamanı gelince öğreneceğinizi biliyorum. Siz bilginin peşinde koşan gençlersiniz. Bir gün öyle bir video da çekeceğim aklımda. Ben Z kuşağını niçin seviyorum diye. Niçin onlara güveniyorum diye. Şöyle biraz daha bana alışın. Çünkü söyleyeceğim şeyler size çok absürt gelebilir. Zamanı var daha o videonun. O niyetle kalktım. Şu sembolizm kalmıştı edebiyat tarihi ilişkisinde. Onu da bitireyim dedim. Sonra işte tripodu ayarlarken, ışıkları yakarken başka bir şey aklıma geldi. Çünkü işin özü de o. Tiyatroyu sevmek, daha öncekileri okumak gibi. Biliyorsunuz Deniz 23-24 yaşında, büyük oğlum. Doğaç 21 yaşında. Onlarla hep bir konuşmamız olmuştur. İşte eski nesil, yeni nesil meselesi. Ben onlara bir şeyin akademik boyutunun önemli olduğunu anlatmaya çalışırım. Mesela derim ki ben öykü yazıyorum. Keşke edebiyat okumasaydım. Çünkü öyküyü yazarken anlatım bozukluğu gibi, sözcüklerin kimlikleri gibi her şeyi teknik olarak gördüğüm için özgür değilim. Samimi söylüyorum, bu cümlemin üzerinde bir düşünün. Bu hakikaten ciddi bir problem. Keşke bilmeseydim. Yani hep eleştirdiğim yazarlar yalınlıkla duruluğu bilmezlerim ya, farkını bilmezler çok. Yalınlıkla duruluğun farkını, o teknik boyutları bilseydim ama ne bileyim dünyadaki ünlü eserleri bilmeseydim, farklı insanları bilmeseydim, farklı akımları bilmeseydim, sadece onları eserleriyle tanısaydım, bu kadar teknik birikimim olmasaydı. İnsan hakikaten öyle düşünüyor. Bazen çocuk öykülerinde bile bile anlatım bozukluğu yapıyorum, biliyor musunuz? Mesela okula geldi, arkadaşlarını bekledi deyince okulda arkadaşlarını bekledi desem okul okul can sıkıcı olacak. Aynı sözcüğün tekrarı. Okula geldi, arkadaşlarını bekledi dediğim oluyor zaman zaman, bu kadar net olmasa da. Orada okulda derim canım, şöyle 3-4 virgüllü cümleler için söylüyorum aslında. Bir şeyin teknik olarak bilinmesi, temel kavram olarak bilinmesi hakikaten önemli aslında. Benim yazma boyutunu bir kenara bırakın arkadaşlar. Bu arada ben kendime anlatıcı derim çocuk öykülerimde. Yani herkes çocuk öykülerinde beni takip eden insanlar Zafer Özdemir anlatıcı diyebilirler. Yazar sözcüğünü şu ana kadar hiç kullanmadım. İleride gençlik öykülerini yazmaya başladığım zaman yavaş yavaş ona da niyetleneceğim, öyle görünüyor. Böyle doluyorum, birikiyorum.
Çocuk öykücülüğüne 45 yaşımda, 46 yaşımda başladım. 45 yıl dolmayı bekledim. Şimdi bir 3-4 yılda gençlik öykülerini bekliyorum. Bir dolacağım. Sonra emin olun sizin çocuklarınız benim öykülerimle, sizin çocuklarınız gençlik zamanlarında yine benim öykülerimle geçecekler. Bundan hiç kuşkunuz olmasın. Özgür yazmak önemlidir. Doğallık önemlidir. Özgürlük önemlidir. Özgünlük önemlidir. Bunların hepsi bende var. Zamanı gelince arkadaşlar şu alanlar okulları bitirsin. Bir aile olarak gözümüzün önünü görür hale gelelim o zaman. Gerçi Aziz Nesin'in hoş bir öyküsü vardır biliyor musunuz? Adam demiş ki şu okulu bir bitireyim, liseyi. Bak ben ne öyküler yazacağım. Lise bitmiş. Şu üniversiteyi bir aradan çıkarayım da demiş. Bak ben ne öyküler yazacağım. Üniversite aradan çıkmış. Askere gidip gelivereyim demiş. Bak ben o zaman ne öyküler yazacağım. Askerlik bitmiş. Evleneyim demiş. Şu bak evlilik bir tamam olsun ne öyküler yazacağım. Evleneyim ne öyküler yazacağım. Emekli olayım ne öyküler yazacağım. En sonunda emekli olmuş bir sahil kasabasında deniz kenarına masayı kurmuş. Daktiloya kağıdı takmış. Sağdan soldan sinekler of demiş. Of, şu sinekler olmasa ben ne öyküler yazacağım ama. Ben bunu yıllar önce okuduğumda en büyük korkum oydu. Hep içimde bir yazma becerisi olduğunu bilirdim ve bunu uygulayamamaktan korkardım. Ama şu ana kadar 5 setle konu anlatım, soru bankaları samimi söylüyorum. Onları saymıyorum bile. Onlar sanat eseri değil çünkü. En azından 5 setle bunu sağlamış oldum. Daha gençlik öyküleri gelecek. Hatta sınıfta anlattığım şeyi sizinle de paylaşayım. Öyle yazacağım ki uçakta apronla bekleyeceğim uçağı. Sonra uçak geldiği zaman yayın evine hazır olun diyeceğim. Uçak geldiği zaman uçağa adım atacağım. Sonra yayın evine diyeceğim ki basın benim kitabı. Gideceğim, bir daha gelmeyeceğim. Hocam gidilir mi dediğinizi duyar gibiyim. Gidilir çocuklar. Gidilir. Artık o bildiğimiz temel kavramlar, algıladığımız kavramlar değil. Birkaç gündür mafya liderlerinin açıklamalarıyla bunu daha iyi algılıyor olmalısınız. O ülke bildiğin ülke değil. O ülkenin üstünde çok atlar yarıştı, çok atlar tepindi. Neyse mevzuya dönelim. Evde hep konuşurduk. İşte akademik birikim mi önemli? Doğaç derdi ki ya baba bak Elon Musk, Allah'tan Elon Musk'ınız var yani. Elon Musk'ınız var. Hepiniz şu kandasınız. Yok canım okulu falan bitirmeye ne lüzum var işte şansı yaver giden götürüyor. Ama şansı yaver giden kişinin bile bir takım temel prensipleri var farkındaysanız. İki gündür de Bitcoin'i bir düşürüyor, bir çıkarıyor, bir şeyler yapıyor kendi sanal parasında da. Şimdi yeğenim var benim Çağan. Sevgili oğlum. O da uzun yıllar Elon Musk hayali kurdu. Bir gün bir şeyler yapacağını biliyorum Elon Musk kadar olmasa da.
Mesele işi tarihsel boyutta tam olarak algılamaktır sevgili arkadaşlar. Hepiniz bilgiye ulaşıyorsunuz. Bunu kabul ediyorum. Herkesin karşı çıktığı cep telefonunda elinizde vızır vızır oynamanıza ben karşı değilim. Ama sizi size yakın biri olarak uyarıyorum. Bir kavramı öğrendiğiniz zaman bütünselliği içinde öğrenin. Yani kim var böyle takıntınız? Hemen aklımda ama B ile başlayan bir isimdi. Absürt bir şair var. Neyse aklıma gelmedi. Onu öğreniyorsunuz ama onun edebiyat içindeki yerine de bir bakın. Yani sadece onunla kalmasın mesele. Söz gelimi nanoteknolojiyle uğraşıyorsunuz. Onun nasıl yapıldığını öğrenirken ilk çalışmaların nasıl başladığını, bunların kimin aklına geldiğini, bunun bilimsel tarihte nereye oturduğunu da öğrenmeye çalışın. Yani mesele sadece bir şeyi bilmek değil. Evet, arabayı kullanırsın. Çok benim çağıma uygun bir örnek geldi aklıma. Affınıza sığınarak onu söyleyeceğim. Aslında yaşanan bir şey de bu. Şimdi arabayı kullanıyoruz. Ama arabada ufacık bir arıza olunca hadi bakalım tamirciye git. Tamirci de derinliğine bilmiyor. Bilgisayarı takıyor. Neresinde arıza olduğunu yakalıyor. Eskiden böyle değildi. Eskiden arabanın nasıl çalıştığını bilirdik. Benzinin neyi harekete geçirdiğini bilirdik. Pistonları bilirdik, karbüratörü bilirdik. Ben hala bilmem. Bunları söylediğime bakmayın. Arabayla hiç işim yok benim. Afettir bizim evde araba işlerinden uğraşan. Bu o bütünselliği algılamanız önemli. Dolayısıyla okumak, asıl bu videoyu çekme amacım okumaktı. Ne zaman okuruz sevgili arkadaşlar? Benim çok temel kitaplarım var. Yıllardır üzerinde düşündüğüm, bana temel bakış kazandırdığı için öğrencilerime de önerdiğim kitaplar. Mesela Orhan Hançerlioğlu Düşünce Tarihi. Mesela Server Tanilli'nin bütün seti, İlk Çağlardan Günümüze Uygarlık Tarihi özellikle. Mesela Doğan Avcıoğlu Türkiye'nin Düzeni kitabı. Bunlar hakikaten eşik kitaplardır. Türkiye'nin neden bu durumda olduğunu algılarsınız. Sonra dünya tarihinde öğrenmeniz gereken şeyler var. Umarım Fransız devrimini beyninize çakabilmişimdir. Çünkü Fransız devrimini algılayamayan ne doktor, ne avukat, ne bilgisayar mühendisi, ne eczacı olayı tam olarak kavrayıp mesleğine yansıtamaz. Boşu boşuna kızarsınız müşteriye eczacıysanız. Fransız devrimi bilirsen daha bizde yeni yeni oturuyor deme olgunluğunu gösterirsin. Okumak. Ben nasıl okudum? Ondan söz edeyim. Ben o günlerde 22-23 bin civarında nüfusu olan Ege'nin sonunda Yalvaç diye bir kentte büyüdüm. Benden adını sık sık duyuyorsunuz.
Şu anda da çok sevdiğim kuzenim o ilçeyi yönetiyor belediye başkanı olarak. Çok severim sahiden. Çok samimidir, dosttur, yürektir. Yarın milletvekili olacak. Bir dostum tam karşı partiden milletvekili olacak. Eski bir öğrencim bir milletvekili daha olacak yine. Onlara diyorum zaman zaman meclise geldiğimde iki duble ısmarlarsınız bana falan. Diyorlar ki üçü de farklı farklı partilerden. Sen cansın, mecliste rakı yok, başka yerde ısmarlarız sana diyorlar. İşin esprisi tabii. Güzel gönüller farklı farklı yerlerde. Hani bir video paylaşmıştım ya, biz İzmir'iz. Ramazan'da, ulusal bayramlarda burada canı yürekten kutlanır demeye çalışmıştım. Oradaki gibi. Benim dostlarım da öyle dostlardır. Hepsi kendi düşüncelerinde sağlıklı insanlar. Burada ileride bir gün üniversiteye başladığınız zaman, en çok öğrencilerim bana ne zaman okuyacağız deyince bunu söylerim biliyor musunuz? Biriyle tartışacaksınız. Anlamlı anlamsız, doğru yanlış. Sus lan diye muhabbeti de bitirebilirsiniz. Hemen muhabbeti bitirdikten bir dakika sonra normal psikolojik durumunuza dönebilirsiniz ama aklınızda bir şey kalır. Bu adama sus dedim de galiba tam ben söylediklerini aslında bilgiyle halledemedim. İşte insan o zaman okur sevgili arkadaşlar. Üniversitede biriyle tartıştığında yetmediğini hissedersen okursun. Akademik bilgi, Google'dan öğrendiğiniz bilgiler, onun doğru yanlışlığına hiç girmiyorum. Siz benden daha iyi biliyorsunuz bunu. Bir bilginin doğruluğunu Google'da teyit etmeyi benden daha iyi biliyorsunuz. Bunu biliyorum. Bütün bunların harekete geçmesi için insanın okumaya ihtiyaç hissetmesi lazım. Önce alanlarınızla ilgili. Bakın alan deyince de şu aklıma geliyor sevgili arkadaşlar. Ben her bokologlara ciddi tepkili biriyim. Tahmin ediyorsunuzdur. Kanalımda da bunu uygulamaya çalışıyorum. En azından size matematikte çok büyük laflar etmiyorum. Küçük küçük laflar ediyorum ama şunu yapın bunu yapın. Yok öyle şey. Türkçeden şunu yapın demiyorum. Bu çağdaş eğitimin tarzı aslında. Bunu yapın diyen arkadaşlar o çağdaş eğitimin farkında olmayan arkadaşlar. Ben Türkçeciyim, yalnızca Türkçe hakkında konuşabilirim. Rehberliğimin bile bir sınırı var farkındaysanız. Yani yetmediğim yerde uzmana danışmalısın diyorum ama keşke ülkemizde bir öğrenci çok zorda kaldığı zaman onun tüm gereksinimlerini yerine getirebilecek, onun içinde bulunduğu duygu dünyasını algılayabilecek psikiyatristler olsa. Ne yazık ki ondan da yoksunuz. Olduğunu farz edelim. Çünkü çağdaş dünya böyle bir dünya. Hep anlattığım hikayedir. Amerikalı birine soruyorsunuz, makine mühendisine.
Türkiye nerede? Umurunda değil. Bilmiyorum diyor. Ama makine mühendisliği ile ilgili bir şey sorduğunuzda bilmezse kendini mahcup hissediyor. Çağdaş eğitim anlayışı bu sevgili arkadaşlar. Öyle köy enstitüleri yeniden diriliyor, miriliyor, bunlar yok. Köy enstitüleri 1940'lı yılların hakikaten onurumuz, hepimizi kalkındıran, haklıyla haksız, yoksulla zengin, ezenle ezilen arasında tavır koyan okullar onlar. Ama bugün olmaz. Köy enstitülerinde bütün öğretmenler her şeyi bilmek zorundaydı. Yoksul ve yoksun köylere gidiyorlardı. Bugün öyle bir sorun var mı? Yok. Gerçekçi tavır bu. Entelektüel bakış bunu gerektirir. Entelektüel bakışta istlere, izmlere göre davranamazsın. Dünyaya bakışın bilgi ve birikime göredir. Bunun için okumak zorundasınız. Bir gazete haberi düşünün. Eğer genel olarak değerlendirme mantığındaysanız gazete haberinin başlığında kalırsınız. Başlığın altında yazanları psikolojik, sosyolojik olarak değerlendirebilmek yine akademik birikime ait, okumaya ait. Her şeyi mi okuyacağız? Elbette hayır. Ama her meslekten herkesin bilmesi gerekenler var. Dünya tarihini bilmeniz lazım. Hangi düşünceler ne zaman şekillenmiş, insanlar neler düşünmüşler. Bir Magna Carta az şey mi? Aristoteles'in poetikası, güzel üzerine söyleşi, trajikomedide az şey mi? Bütün bunlar o kadar önemlidir ki bunları parça parça. Mesela Google'ı seviyorsunuz. İşte size bir Google araştırması. Jean-Jacques Rousseau'nun Toplum Sözleşmesi bizim tarihimizle niçin ilgilidir? Çok Google'da bulabileceğinizi sanmıyorum. Ama yine de araştırın. Bulmanızı da istiyorum, umuyorum. Bulamazsınız kanıtı amacıyla söylemedim bunu. Tekrar söylüyorum. Jean-Jacques Rousseau'nun Toplum Sözleşmesi bizim tarihimizde niçin önemlidir? Nerede karşımıza çıkar ilk kez o kitap? Bütün bunlar genel bakışın yakalanması gereken durumlar. Mesela bir doktor az çok psikiyatri bilmeli, psikoloji bilmeli. Bir avukat da öyle. Bir CEO. CEO'ların işleri daha büyük. Pek çoğunuzun düşünde CEO'luk var biliyorum. Psikoloji bilmeli, dünya tarihi bilmeli. Genel donanımı yürüyüp gitmiş olmalı. İşte iş bitirenler, doğru eylemleri yapanlar, bütün bu temel birikimleri yerli yerine atabilenler. Sakın yanlış anlamayın. Ben genel kültürden söz etmiyorum. Ben kim 500 milyar ister gibi yarışmalara yürekten karşı çıkan bir adam. Herkes her boku bilemez. Benim direkt tavrım budur.
Ben tarih gibi, sosyoloji gibi, felsefe gibi temel bakışları şöyle bir üzerinde düşünmüş, temel bakışları irdelemiş gençler olmanız gerektiğinden söz ediyorum. O zaman bir çevreyi yürütebilirsiniz. Ben okuma seyrimden söz edeyim. Esas onun için başladım ya bu videoya. Benim okuma seyrim, babam esnaftı. Babamın lokantasında büyüdüm. Gazeteci Sait amca vardı. Bir de hem bakkal hem kitapçı Hayrani. Hayrani Akgün bak soyadı da aklıma geldi. Hatta lakabı da vardı. Hacı Hafızoğlu Hayrani. Haftalık gelenleri işte babalarınız anneleriniz iyi bilir. Gırgır, fırt, çarşaf. Bunları gazeteciden alırdım, Sait amcadan. Sait amca da özel insandı. Ayaklarını kaybetmiş. Sürekli öyle gördüm ben onu. İşte büyük oğlu Nuri Almanca öğretmenimizdi. Küçük oğlu Mustafa benim dostumdu. O hiç girmiyorum oraya. Sonu acı biten bir öykücük o. Hayrani'nin oradan da Talip Apaydınları alırdım. İşte Fakir Baykurtları alırdım. Bugün adını duyduğunuz pek çok eski eseri Hayrani'den alırdım. Bir keresinde bakkal dükkanımız vardı. Bakkal dükkanına gittim cumartesi günü. Kasadaki bütün parayla 3 tane kitap aldım. Bir tanesi Şeyh Şamil'di, hiç unutmuyorum. İkincisi de Ecevit'le ilgili bir kitaptı. Üçüncüsünü bir türlü hatırlamıyorum. Öyle zihnimden silinmiş. Babam geldi öğleye doğru. Kasaya baktı, dünkü paralar yok. Bugün alışveriş yapıldıysa onlar da yok. Ne yaptın dedi. Kitap aldım dedim. Bakayım dedi. O 3 kitabı koydum önüne. Hepsini yırttı. Babam öyle rastgele biri de değil arkadaşlar. Böyle aydınlığın yanında her zaman okuyan insana destek olan bir adam. Hiç unutmuyorum o günü. Babama zaman zaman derim şimdi o yırttığın kitaplar bak benim ekmeğim oldu falan diye. Haklıydı adam yani çocuk haklı. O zaman kaç? 12 yaşında falanım bu kitapları aldığım zaman o kadar yani. İlk okuma bununla başladı. Emin olun Tom Mix Texas diye bir dizi vardı. Aslında onunla başladı, çizgi romanlarla. Sonra herhalde ilkokul 4-5 gibi Fakir Baykurt'un serisini ben çoktan bitirmiştim. Ortaokulda hız kesmeden devam etti. Lokantamız vardı. Öğleden sonra lokantada çok iş olmaz. Ben sırtım dönük kapıya kitap okurken babam kızardı bana. Yüzünü kapıya dön, ayıp gelen insanlara falan diye. Tabii böyle incelikli terbiyelerle de büyüdük biz. Bu tür şeylere çok dikkat eden bir ailenin çocuğuyum. Sonra Lise zamanları geldi. İşte lise zamanlarında okuma devam etti ama eski hızını kesti sanki. Çünkü ağır kitaplara başladım. Öyle pat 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 üst üste bitiremiyordum. Klasiklere daldığımı hatırlıyorum. Sonra üniversite geldi. Sonra işte videonun başında söylemeye çalıştığım da oydu arkadaşlar. Sonra edebiyata girince o babama diyordum ya işte yırttığın kitaplar benim için ekmek oldu diye. İşte o yırtılan kitaplar benim için zevkken birden mesleğe dönüştü. Ben işin biraz sanat boyutunda keyfini alan biriyim ama sevdiğim Z kuşağına, o istlere ve çüğlere uzak duran, olabildiğince bilimin yanında, Cumhuriyet'in ve Atatürk'ün her zaman yanında olan Z kuşağına küçücük bir ricam var. Bir şeyi öğrenirken bütüncül öğrenin. Bunun tek yolu da okumak. Neyi okuyacağınıza ustalardan öneriler alarak karar verin. Yani de ki ben şunu istiyorum, şu bölüme ilgim var. Gidin onu uzmanına sorun. Makine ilgin varsa onun kitabını uzmanına sor. Tarih kitabına ilgin varsa onun uzmanına sor. Boşa zaman kaybetmiş olmazsınız. Çünkü hakikaten azıcık ömrümüz içinde kitaba o kadar çok, o kadar fazla güzel kitap var ki bir ömür bütün dünyada yazılmış kitapların tümünü, güzel kitapların tümünü okumaya yetmez. Bunun için ustalardan yararlanın. Aklım sıra sembolizmi anlatmak için tripodu kurdum ama uzun videolarımdan biri oldu. 20 dakika öyle sürmüş. Olsun. Bir de Zafer hocanızı böyle kendi kendine dertleşirken dinleyin. Öpüyorum herkese. Hoşça kalın.